Yarınsız Adam. Akşamın yarı karanlığında yıldızlarla baş başa yürüyor. Bir kaçış, bir veda mı? Kırık bir sevda mı? Bilmiyor bu yol nereye. Dili yorgun, suskun, yaşam yorgunu. Su içen bir kuş gibi bakışları. Derinleştikçe zaman masalsı siyaha, ürkek, sessiz yürüyor parmak uçlarında. Yelken açık ama ruhu boşlukta. Dalmış düşüncelere, hapsolmuş kendi bedeninde. Hayalleri rüyalarına karışmış. Küskün ülkesine ihanet edenlere. Hatıraları bile gurbette. Annesini kaybetmiş yavru ceylan gibi. İçi yangın. Gözyaşını saklıyor koynuna. Yaklaşmayın yanına. Mehtaplı bir gündüzde güneşi bekliyor. Mutluluk arıyor küçücük kırıntılarda.